Nasılsınız efendim? Merhaba.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan Merhaba Bebek projesi Susurluk'ta da uygulandı.
Tamam, tekrar teşekkürler.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz kabul.
Amin.
Bu kapsamda ilçede yeni doğan bebeklerin aileleri ziyaret edildi.
Kusura bakmayın.
Helal olsun başkanım. Estağfurullah. Sizin hakkınızı helal edin.
Buyurun babaya verelim çiçeği.
Çok sağ olun.
Belediye Başkanı Hüseyin Hızlıoğlu, Zeynep, Beren, Toprak ve Eylül bebekleri evlerinde ziyaret ettikten sonra aileleriyle sohbet etti.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın da sizlere selam var.
Çok teşekkürler.
Allah hayırlı uzun ömür versin inşallah.
Amin. Çok teşekkür
Amin.
Acılarını göster.
Allah razı olsun.
Allah hanenizi bereketlendirsin.
Amin.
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 Mutluluk versin.
İnşallah. Amin. Allah razı olsun.
İlk çocuk mu daha abla?
Evet.
İyi, çok güzel. Öncelikle teşekkür ederiz abi bizi kabul ettiğin için.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Allah analı babalı büyüsün.
Allah razı olsun. Bizler ya hakkınızı helal edin.
Bu da hediyemiz Büyükşehir Belediye'mizden. Evet. Abla analı babalı büyüsün. Hayırlı evlat eylesin.
Hoş geldiniz.
Amelli uzun ömür versin inşallah imanı.
Sağlıkla büyütsün.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın da selamları var. Allah analı babalı büyüsün diyor. Hayırlı evlat eylesin diyor inşallah. Hanenize bereket, mutluluk getirsin inşallah. Allah analı babalı büyüsün.
Sağ olun. Buyur yavrum çiçeği.
Oh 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 oh. Adını ne koydun bunun?
Bu Eylül.
Eylül.
Eylül. Oh oh.
Bebeklerin aileleri ise uygulamadan oldukça memnun. Anne ve babalar uygulamanın devam etmesini temenni ettiklerini dile getirdiler.
Çok da güzel bir uygulama. Eminim ki bu hep böyle devam edecektir.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Umuyorum da böyle devam etmesini inşallah.
İnşallah.
Allah razı olsun. Eksik olmayın.
Allah razı olsun.
Çok mutlu ettiniz bizi.
Sağ ol.
Onur duyduk, şeref duyduk. Evimize hoş geldiniz.
Allah razı olsun.